Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA San Türkçe Yama yükleyeceğiz. Linki ben vereceğim aşağıda. Evet arkadaşlar, şu yüklensin. Evet arkadaşlar, yüklendi. Zarchivur'a giriyoruz. Android OBB'ye gelip da Rockstar GTA sana pardon. Bir kez basılı tutuyorsunuz. Yeniden adlandır. Bunun başına bir koyuyorsunuz. Tam diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar geliyorsunuz. Pardon. Çıkıyorsunuz. Çıkıyorsunuz arkadaşlar. Sonra ise GTA San'ı siliyorsunuz. Sildi. Şimdi Zarchivur'a girip şimdi arka plandan silelim ki sıkıntı olmasın. Zarchivur yanlışlıkla çok yere gittiğim için Android OBB'ye gelip buradaki GTA San bizi yeniden adlandır ve bir silip GTA San tam diyoruz. Çıkıyorsunuz bir kez daha Download ve nerede o? Sanyama görüntüde Türkçe APK aç. Açıyoruz. Yükle. Evet. Yükleniyor, yükleniyor. Evet arkadaşlar, bitti deyip siliyoruz bunu. Evet. Pardon. Açıyorsunuz. Evet. Evet, giriyor. Ama dersimiz bitmedi. Evet. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Zarchiva'ya giriyoruz. Ufak bir problem oldu. Neyse. Dolandı. Dolandan. Buradan Yama görüntüle Türkçe yama. SD'ye basıp şunu kopyalıyoruz. Bir yere Android dataya yapıştırıyoruz. Çıkartılsın. Ya çıkartıldı. Girelim oyuna. Evet, şuradaki oyun bakalım Türkçe oldu mu? Evet, yükleniyor sayfası. Offline diyoruz. Oyuna başla, seçenekler falan. Ben bir oyuna başlayayım. Değerim yok çünkü. Bakalım oyun nasıl? Evet. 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 Seçenekler. Evet arkadaşlar, istediğiniz yere gelebilirsiniz. Oo, evet. Evet. Oyun gördüğünüz gibi Türkçe. Bakın bakalım. Videoyu bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.